Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Artar. Karlı bir günden hepinize selamlar. İki gündür yağıyor kar. Daha önce dün yağan suluydu biraz, erir gibiydi ama bugün sabah uyandığımızda bayağı tutmuş kar. Şöyle tahminimce 15 santim falan olmuş. Huzur verici bir hava. Çok güzel bir hava. Kar keyfi. Bugün güzel olacak gibi. Şimdi hayvanlara bakacağım. Sonra ufak tefek işler var. Onları halledeceğiz. Sonra tekrar devam ederiz. Evet, ot parçalamaya başlayalım. İlk önce toz için maskemizi takalım. Sonra eldivenlerimizi takalım. Yavaştan başlayalım. Hayvanlarımızı doyuralım. İneklerimizi sağalım.
Evet arkadaşlar, şimdilik 2 öğün yetecek kadar otu parçaladık. Çenttik. Şimdi hayvanlara vereceğiz. Annem ve abim inek sağımına geçtiler. Şimdi ben de onlara ot götüreyim. Karınlarını onlar da doyursunlar. Otumuzu hayvanlara bununla götürüyoruz. Çit diyoruz bunu, çit. Kendimiz yapıyoruz. Sepet. Evet arkadaşlar, bunlar benim minik tosunlarım. Oğlum. Bu da benim Aybükem. Aybüke. <laughs> Kızım benim. Bu da bizim minik ahırımız. Kulu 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 kulu. Kulu kulu kulu. Tavuklar, kazlar. Bunlar ördek. Hindi. Hindiler. Bunlar ördekler. Burada bir yerde kazlar da olması lazım ama. Kazlar nerede? <laughs> Evet. Kazlar suya gitti herhalde ya. Bakalım. Kazlarımıza bakalım. İzleri buradan gidiyor. İzleri burada.
Evet, izleri burada. Ha, oradalar. Kazlar da orada. Banyo yapıyorlar. Soğuk duş. Lan bu soğukta nasıl giriyorsun suya be? Evet arkadaşlar. Hayvanlarımızı sulayalım. Bunları dışarıya çıkaralım. Evet, onlar da su istiyor. Hadi kızım. Çıkmayacağım mı? Dur. Dur kızım dur. Dikkat et. Bir yerim sıkıştı ama bak. Evet evet, öbür tarafa. Öbür tarafa. Dur. Dur dur dur, çıkarayım. Hadi. Dikkat. Dikkat dikkat. Dikkat kızım dur. Evet hadi. Suyunuzu içiniz. Ve geliniz. Hı? Dış dış. Hadi oğlum. Eşek hadi. İçeceğiz mi lan suyunuzu? Ha? Oğlum ha. Öbürleri nerede? Oğlum. Geç. Hadi. Hadi kızım. Benim su hortumu yerinden çıkmış. Depoyu doldurmuyor artık.